Selamlar dostlar, öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Her hafta olduğu gibi bu haftanın da incelemesini yapacağız sizlerle birlikte. Ancak başlamadan şunu belirtmek istiyorum. Ufak bir göz ameliyatı geçirdim ve bu videoyu hazırlayıp editlerken oldukça zorlandım. Bunu bir kenara koyup da yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıyetten şimdiden geçmiş olsun dileklerini iletenlere de kocaman bir teşekkür ediyorum. Ayrıca arkadaşlar yorum yazmadan sabitlenen yorum var mı diye bakarsanız çok güzel olabilir hayat hepimiz için. Teşekkürler. Bölüm incelemesine geçersek eğer. Şimdi ben bu bölümü çok bekliyordum. Ee, tam göremememe rağmen gece yarısı açtım bölümü. Bin bir türlü zahmetle, zorlukla izlemeye çalıştım. Ama büyük bir hayal kırıklığına uğradım. iki üç yer var ki cidden yani bu hayal kırıklıklarını sizin de yaşadığınızı tahmin ediyorum. E, bu hayal kırıklıklarımın ne olduğunu söyleyeceğim videonun ilerleyen kısımlarında. Yani gerçekten bilmiyorum yani moralim bozuldu diyebilirim yani izlerken. Neyse videoya geçelim biz daha fazla uzatmadan burayı. Bölüm Willy Tybur ve Kaptan Magath arasındaki konuşmayla başlıyor. İkilinin konuşmalarından bir saldırı olacağını düşündüklerini ve buna önlem aldıklarını görüyoruz. Lakin bu önlem biraz kötü bir önlem. Kötü derken şu şekilde kötü. Alana topladıkları kişilerin yüzde doksanı yem. Yani ölse ne, ölmese ne kişiler. Çoğu da zaten el diyalı bu kişilerin. Willy Tybur'un ne kadar şerefsiz bir orospu çocuğu olduğunu da burada görmüş olduk. Yani ölmesi iyi oldu. Zaten en baştan beri hiç de sevmiyordum kendisini. Hop, bu sahneden sonra savaş alanına geçiyoruz. Eren ve Savaş Çekici Titan'ın dövüşüne. Savaş Çekici Titan'ı dönüşümünü daha tamamlamadan Eren Allah ne verdiyse sağlı sollu girişiyor Titan'a ve kafasını eziyor. Ancak Titan'a hiçbir şey olmuyor. Yani normalde ölmesi gerek Titan'ın çünkü kafasını eziyor. Ancak ölmüyor ve misliyle Eren'e karşılık veriyor hemen. Hatta bayağı dövüyor yani Eren'i. Eren kendi devinin ensesinden dışarı çıkınca Savaş Çekici Titan'ın onu yemek gibi bir niyetinin olmadığını da görüyoruz burada. Çünkü Eren abisini yedi kızımızın ve o da bayağı bir öfkeli yani. Eren'e son bir sözün var mı diye soruyor. Eren de Mikasa şimdi diyor ve Mikasa'yı olay yerine çağırıyor. Şimdi tam burada bir durduruyorum. Gıcık olduğum birinci kısma geldik. Ya kardeşim bu nedir Allah aşkına ya? Bu nasıl bir Mikasa çizimi yani? Ne hale getirmişsiniz? Mappa yani bu nasıl çizim? Bunu mu bekledik abi biz? Fragmanda iyiydi her şey. Nasıl yani, nasıl yapabildiniz? Fragmandaki güzel olan şeyi bölümde nasıl kötü hale getirebildiniz? Anlamıyorum yani.
Kötü bulduğum, yani moralim bozan ikinci kısma da geleceğim birazdan. O yüzden daha fazla sövmeden burayı geçmek istiyorum. E, ilerleyen yerlerde yine söveceğim zaten. Yani bayağı sinir etti bu bölüm beni arkadaşlar. Neyse, uzatmadan biz yine videomuza devam edelim. Adada büyük bir savaş patlak veriyor bir anda. Bizim Eldiyalı dört veletten ikisi de Eren'in saldırısında mefta oluyor. Bu savaşta daha sonra Connie, Sasha, Can gibi tanıdık isimleri de görüyoruz. Bu isimler acayip bir katliam yapıyorlar. Adada kim var kim yok önüne geleni öldürüyorlar. Genelde bu isimler Gabi'nin tanıdıkları oluyor. Gabi'nin gözü önünde bütün tanıdıkları bir bir ölüyor ve kızımız da doğal olarak bir rage geçiriyor. Dikkat çeken bir detay da bizim ekip normal üç boyutlu manevra teçhizatını kullanmıyor. Biraz geliştirilmiş bir versiyon kullanıyorlar. Kenny'nin kullandığıyla normal kullanılanı karıştırmışlar gibi sanki. üç boyutlu manevra teçhizatı ile ilgili detaylı videoya sağ üstteki karta basarak da ulaşabilirsiniz. Videoya dönelim hemen. E, Mikasa Eren'e ne olur Eren geri dönelim bak çoluk çocuk demeden bir ton kişiyi öldürdün diye yalvarıyor. Ama bence burada Eren haklı yani savaşta her şey mübahtır. Sonuç olarak da ilk onlar başlattı yani bu işi. Adaya gelip de herkesi öldürmeselerdi kardeşim. Eren de zaten bu konuşmalar sırasında Mikasa'yı pek takmıyor ve ana odağa savaş çekici titanını yenmeye odaklanıyor kendisi. Ve bir şey dikkatini çekiyor bu sırada Eren'in. Titan oluşumu normalde kişinin kendisinden başlar, yani enseden. Ancak savaş çekici titanı ayaklarından oluşmaya başlıyor. Bunu çözen Eren ikinci kez deve dönüşüyor ki bu çok zor bir şey, arka arkaya deve dönüşmek dostlar. Yani burada Eren'in iyi bir eğitim aldığını bir kez daha görüyoruz ve Eren savaş çekici titanının sahibini hop olduğu yerden alıyor. Savaş çekici titanının da temel çalışma prensibini şöyle açıklayabilirim kısaca size dostlar. Bu titan sertleşmede çok usta bir titan. Sertleşmeyi kullanarak istediği silahı yapabildiği gibi kendisini de komple sertleştirip titanını uzaktan yönlendirebiliyor. Yani normalde kendini sertleştiren kimse uzun bir uykuya yatar Eni gibi. Ancak savaş çekici titan bu konuda çok usta olduğundan rahatlıkla bunun üstesinden gelebiliyor. Tam Eren savaş çekici titanını yiyecekken Porco'nun çene titanı Eren'i hain bir pusuya düşürüyor. Ancak Eren'i düştüğü durumdan Levi kurtarıyor. Ha, gelelim buraya. Burada da sinir olduğum ikinci kısma geliyoruz. Abi, Mikasa'da yaptığınız şu işi Levi'da da mı yapıyorsunuz cidden? Ya bu nedir abi? kırk kilo almış Levi resmen. Yani zor tutuyorum kendimi bir şey dememek için.
Sinan abi. Yorum yok. Makul.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Çizimler bu bölümde tam bir rezaletti. Çizimlerden kastım bu arada yani Mikasa ve Levi çizimleri bu arada. Diğerleri bence iyiydi görece olarak. Zaten bölümde Levi'nin Eren'i kurtarmasından sonra son buluyor. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu bölüm hakkında? Yani siz nasıl buldunuz çizimleri? Kendi fikrinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Komedi gibi zor işin aslı kepini ters tak iki çatlak kesti yolu topu tepe taklak. İkinci round fight club içeri geç yer kap dökülen kana tele bir bu göze şuna iyi bak. Özünleriniz bu işin akademisyeni beat up olur yetmiş dokuzdan beri değişiyor hip hop. Hele alayını sömürücüne dik.